Amazon'dan on bin yedi yüz doksan dokuz liraya bir lambader aldım. Evet, Philips'in lambaderine paraya kıyıp artık aldım arkadaşlar. Özelliğini ve tam adını söyleyeyim. Philips Hue Gradient Signe akıllı L E D zemin ışığı lambader siyah olarak geçiyor. Geçen ay elli adetten fazla satıldı diyor. Bunun masa lambası da vardı beş bin sekiz yüz doksan dokuz liraya kısa. Ben uzun olan zemin ışığını on bin yedi yüz doksan dokuz liraya tercih ettim. Şimdi benim boyumun yanında şöyle bir kutunun boyutunu bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle duruyor. Birazdan kutudan çıkartıp kullanacağım. Üzerinde güzel bir şekilde ürünü göstermişler. Ama kutumun şurasında bir ezik var. Ofiste beklerken mi oldu, nereden oldu bilmiyorum. Ama genel olarak kutusu sağlam gözüküyor. Şey yorumu da yapmak istemiyorum. Ürün iyi paketlenmişti. Bırakalım ürünün iyi paketlenip paketlenmediğini arkadaşlar. Yani ürün zaten sağlam gelmesi gereken bir şey. Ee, ürünlerle ilgili yorumlarımızı paylaşırken ürün iyi mi kötü mü onu paylaşalım lütfen. Şöyle lambaderi nasıl çıkartayım? Şurada tabanını buldum arkadaşlar. Güzel. Anladım aşağı yukarı ne yapmam gerektiğini. Güzel. Gördüğünüz Philips Hue ışık lambader olarak, boyut olarak yere koyuyorum. Şöyle fişe takıp hemen çalıştıracağım. Şöyle kablo uzunluğunu da göstereyim yukarıya doğru. Kablo uzunluğu da arkadaşlar bu kadar. Şöyle. Ben söyleyeyim ne kadar, bir yetmiş filandır kablo uzunluğu. Takalım ve standart modda nasıl çalışacak bir bakalım. Oo. Hemen bize göz kırptı. Kutu içeriğinde başka bir şey varsa göstereceğim. Kutu içeriğinde bir adet kullanma kılavuzu geliyor. Zaten yapmanız gereken ne aslında biliyorsunuz. Philips Hue'nun uygulamasını kurup kullanacaksınız arkadaşlar. Daha önce incelediğimiz ampullerle birlikte ve televizyonla birlikte bunu senkronize kullanacaksınız. Bu sadece bir okuma lambası değil, evin içinde bir atmosfer ışığı olarak, dikey bir ışık olarak en iyi ışığı aslında duvardan yansıyarak verecek. Bunu böyle bakın arkasını siyah yapmışlar şu kısmı. Işık buradan istediğiniz yere yansıyacak. Bu sayede doğrudan gözünüze girmeyen ama ortamı aydınlatan bir ışık olacak. Doğrudan gözünüze döndüğünde kamerada göreceksiniz. Işık rahatsız eder. Ama çevreye, köşeye verirseniz ve köşeden yansırsa bir ambiyans olur. İşte Philips'in bu stand ışığını da böylece aldım. Evde oturma odasında kullanacağım. Yorumlarımı ve görüşlerimi sizinle hem yorumda hem Technopat Sosyal'de konu olarak paylaşacağım. Ama bu ayın benim için alışverişi de bu oldu. Yıllardır çok pahalı diye ertelediğim bir üründü. Oturma odasında gözümün önünde de ampul sarkıyordu. Artık ona bakmaktan sıkıldım. Kenara led döşetmek için elektrikçi çağırmak da daha pahalıya patlayacaktı. Lambaderi aldım. Bakalım işimi görecek mi?
Siz ne düşünüyorsunuz? Buna bu kadar para vermeye sizce yer var mı arkadaşlar? Yorumlarda lütfen paylaşın.